Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle önceden gelen modda oynayacağız. Hatırlarsınız maalesef çekememiştim. Bir video bile çekemedim. Özür dilerim o yüzden. Bugün bunda hangisi? Tank modu var abi. Tank modunda oynayacağız. Tabii ki arkadaşlar kanalımıza abone olmanız önemli. Hemen abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Birkaç saniyenizi bile almayacak. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar artık gerçekten büyümek üzereyiz. 200 bini geçtik izlenme olarak. Keşke böyle 5000 abone olabilseydik ya da 1000 abone de olur abi. 900 abone de 500 abone de olur. Ama neden 200? 358 abone, 355 aboneyiz. Gerçekten bu çok düşük bir rakam. Ah. <coughs> Artık hastayım. Yorumlara geçmiş olsun yazın. Teşekkür, size kalp atacağım. Arkadaşlar 2.5 güncellenmesi yakında bitiyor. Yeni değil yani eskiden kaç ay oldu? 2 ay oldu neredeyse. Bildiğim kadarıyla PUBG ya 2 ayda bir ya da 3 ayda bir atıyor zaten yine mod. Yine modda galiba 2.6 modunda dinozorlu olacak. Bir de galiba duyduğum kadarıyla T-Rex, uçan bir tane, aha, uçan bir dinozor vardı, onu unuttum. Biz Silikon mu bir tane hızlı bir canavar falan yok, hızlı bir dinozor vardı. Açıldı, geç açıldı. Tank modu abi, adı üstünde tank. Öyle sesi size. <clears throat> Abi gördüğünüz gibi ben bunu çok oynadım. Güzel bir şey. Umarım video beğenirsiniz. Bir kill alırsam çok efsane olur. Hemen hemen bir hafta oldu oynayalı bu modu. Bir zamanında bir oynamıyorum. Adamlar yok mu abi? Ya bir numara ne yapıyorum? Fark ettiyseniz abi tank modu geldi. Umarım gitmez. <clears throat> Abi tank yok, şaka mısın ya? Tank yok. Aa valla. Bir dakika. Dürbün bile var abi. E abi yapma. Ya abi ne oluyor? Oyun bir dakika, oyun kafayı yedi. Ya oha oha. Oha çüş. <coughs> Bak bak. Oyun yapma. Oyun yapma. Oyun yapma. Ne oluyor oğlum oyuna? Oyun kafayı yedi. <clears throat> Böyle yapacağız abi ya. Gerçekten bu epey zor bir şey.
Kimi çalma? Ne kimi çalma? Kilimi çalmayın. Ya kilimi çalma bir numara ya. Kim çaldı oğlum? Dürbünüm bozuk, dürbün bozuk. Abi dürbünüm bozuk olmasa zaten abi oyun bozuk ya, oyunum bozuk. Hile miyim oğlum ben? Oyun çalışmıyor benim. Oy ne oldu bu oyuna? Abi anlamadım, oyunu kafayı yedi ya. <coughs> Ha düzeldi oyun. Benim dürbün. Evet dürbün düzeldi. 0 kill. Bir kilimiz var, bir numara mı ne? Birisi çaldı kilimizi. Helal etmiyor. O kadar adamın canını azalttık ettik. Oyun bug'a girdi. Ah. Ah en azından şu kimi çalıyorlardı onu alaydım iyiydi. Orada bir tank da olsa. Arkadaşlar yakında gelen mod bence ben alışamam büyük ihtimal. Çünkü alışım. Bakın arkadaşlar sekiyor. Yani yanlış anlamayın ha. Nasıl sekiyor abim? Ya abi, ya abi ben sıkarım. Ben bu nasıl bu? Ya oyun donuyor abi. Hep iyi. <coughs> Tamam abi işte ben mermiler gitse bile yani anladınız mı hani dedim. Oha. Oyun oynuyor. Adamın keyfine bak. Alo, patladın oğlum. Yanıyor. Yanıyor. Düşman. Aldık ha. Kill gelmedi mi? Ha kill gelmedi mi ya? Oğlum hile hile. Say abi 3 tane killim olarak düşünüyorum ben. Patlayacağım. Patlayacağım, patlayacağım. Hak etmedim, hak etmedim, hak etmedim bunu. Ya dürbün ne dürbün açıyor? Oo. Ha kim al abi? Aslında 4 tane kilim var. Öbürü de çalındı zaten. Sonra normalde 6-7 kill alıyordum ben. En az bir kill değil mi? Nasıl? Ya takım.
Ya abi ne oluyor oyunuma? Abi bakın kilim hep çalıyor bu takım ha. Takım değil de yani rakip olsa daha iyiydi. Kazandık. Bu videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.